Ne haber kardeşim? Gireyim mi? Müsait mi içerisi?
Müsait anasını satayım, müsait. Öyle sorular sorup benim sinirimi bozma.
Ne oldu lan gene?
Ya Murat, starım lan ben.
Anı biliyoruz oğlum, onu geç. Esas olayın ne? Ne oldu yani?
Ya Murat, ben kalabalık partiler yapınca sıkışıklık olmasın diye böyle geniş ev tuttum. Çılgın partiler yapacaktım, komşular şikayet edecekti, Melek halledemeyecekti, evden kovulacaktım. Ne oldu?
İşte ben de o soruyu soruyorum kardeşim. Cevabını bir alabilsem ne oldu lan?
Dün yan taraftaki komşu teyze geldi. Cuma günü mevlütleri varmış. Senin ev sakin dedi. Sığmazsak sana gelebilir miyiz dedi.
<laughs> Mevlüt mü dedi? <laughs> Pardon kardeşim, gülüyorum. Sinirlerim bozuldu ya Ahmet. Kardeşim.
La oğlum ev sahibi dedi ki sen evden çıkarken dedi senin gibi bir arkadaş getir yerine koy dedi. Biz senden çok memnunuz dedi. Onunla da dedi kirada anlaşırız dedi. Ya Murat ben Feride ile tanışana kadar bütün ev sahiplerimden kanlı bıçaklı ayrıldım.
Ama sen de kendini çok kaptırdın be oğlum.
Kaptırırım tabii oğlum. 3 ayda bir tane golüm var. Futbolcu olsam Beşiktaş'a transfer olur.
Aynı dertten muzdaribiz kardeşim. Aşık olduk ya lan.
Başladım lan.
Esah mı diyorsun lan? Hayırlara vesile olsun. Kimi gördün?
Samandıra Fox.
Ho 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 ho. Sen de iyice ergenliğe dönmüşsün ya lan. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bir de Aşif de benden bastırmadan önce para istedi.
Dolar mı istedi, TL mi istedi? <laughs> Kardeşim sinirlerim bozuldu. <laughs>
La benim de param çıkışmasın rüyada. Ulan rüyada para çıkışmaması ne demek lan? Rüya dediğin, uçabildiğin, lazerle adam kesebildiğin, bütün fantastik hayallerini gerçekleştirebildiğin bir ortam değil mi Murat Cemcir? Benim param çıkışmadı lan. Rüyada para çıkışmaması ne demek kardeş? Kapı dışarı etti beni Samandıra biliyor musun? Param yok diye. Arkamdan da quick as a flash you disappeared into the night dedi. What dedim, f dedi. Sak dedim, paf dedi. Duman çıktı, karı gitti. Bum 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 dedim, bumcu Onur geldi. Ahmet abi dedim. Lan dedim. Ondan sonra bir baktım Muzaffer Kuşan bu. Ben Polonezköy'de mangal yapıyoruz lan.
Senin durumun baya baya kötü olmuş ya lan.
Sen ne yapıyorsun aşkında, görüyor musun aşkını?
Görmez olaydım. Aşkın şey ya, aşkın yani bilmiyorum ki Ahmet ya. Torrent sitesi gibi oldu anasını satayım. Sürekli yanlış butona yönlendiriyor. Ne olacak? Olay bu.
Bir şey mi oldu lan?
Oldu da. Volkan'la bunlar aynı ekipteler oğlum. Volkan atçıl lan. Allah adama öyle bir tip vermiş ki suratını gördüğün zaman böyle iki tane çakasın geliyor. Avurdunla böyle vurasın geliyor ama işte adamın ceketi, hatta ne ceketi, yeleği en az 3 reyting getiriyor lan. Bizim kurgucu Aküt yok mu? Elin dallamasına bey dedi la, bey bey.
Ya ben sorarım sonra o çakma Preşeva'ya.
Feride Faruk'un onu aldattığından şüpheleniyormuş. Görmedim diyor. Bir görsem bırakırım diyor.
Yakalattır o zaman sen de teyzemin evladı. Takip et. Edemiyorsan ettir. Fotoğrafını çek. Hatta videoya kaydet. Artık alenen gizli, orasına ben karışmam. Ondan sonra o görüntüleri al YouTube'a yükle. Linkini de al babasına anasına gönder. Şimdiye kadar iyi olduk, elimize ne geçti? Tombul taslak. Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah! Olalım. Ankara bebesiyim. Her yerde çarpışırım ulan.
Allah senin belanı vermesin senin ya. Tövbe tövbe. Küfür etme terbiyesiz.
Kusura bakma kardeşim, bir an gaza geldim. Ama ben yapacağımı biliyorum. Ben sana sorarım Faruk Badi.
Neyse iyi oldu ya. Cuma günkü olay boşa düştü. Ama Mevlüt var ya kesin iptal olmuştur. Teyze onu kesin duymuştur, yandaki teyze. Hatta bu yandaki de duymuştur. Hatta öte yandaki de duymuştur. Hatta bu civardaki herkes duymuştur Ahmet Kural. Sağ olasın ya. O kısmı çok güzel oldu ya. Ağzına da nasıl yakışıyor. Amacımızdan, emelimizden bu civardaki herkesin haberi oldu Ahmet Kural. Alkışlıyorum seni. And Oscar tuttu, dostu. Gel lan sen nereye?